Dünyanın en iyi takımını kuracağım birazdan, bak bekle.
One minute.
Yine lig ekletme bana ya. Ya baksana bu kadar ligde 4 yıldıza kadar gelebiliyormuş lan, iyi. Bir bu liglere ekleyelim. YouTube'da görülmemiş bir şey yapmaya çalışacağım. Baktım YouTube'a kendi takımını kuranı göremedim.
Senin gözlerin
Her şeyi tek tek yapacağız. Oyuna kendimi de eklemeyi düşünüyorum. Siz abi beni ekle falan dediniz de herkes yazdı. 1000 kişiyi ben nasıl ekleyeyim beyler? Objektif ol.
Orospu çocukluğu ya.
Kendi profilimle başlayacağım. Burada kovulma şansımız yok. Hem kulübün başkanıyım hem teknik direktörüyüm. Yani kovarlar mı bilmiyorum da.
Biri senden.
Bir kulüp yarat. Yaratacağımız kulüp kimin üstüne olacak? Türkiye 1. Liginden almak istiyorum ben takımı. Pendik'i satın alacağım. Stadyumu falan da yok. Buna bir stadyum yaptırırız. Süper Lig'den almak istemedim. Şimdi Süper Lig'den Bodrum falan alacağım. Eğlencesiz olur diye düşündüm.
Yapmış mı?
Burada tüm şehirlere de selamlar bu arada. Güzel bir birincilikten başlayacağız bir ayağımızın tozuyla. Kadro görüntülemeye gerek yok. Abi diyeceğiniz kadro güçlü. Kadrodaki herkesi göndereceğim.
Futbol kariyerlerini ben onların
Şimdi baktığımız zaman ben burada ayarlamaları yaptım. Kanal logomuzu koydum burada. YEH Media Spor yaptım. YEH İdman Hoca yapmış stadyumun adını. Baksana.
Sen paşama.
Bölgemiz de Samsun. İstanbul'u yapmayayım. Samsun'da yaşıyorum zaten. Forma renklerimizi düzenleyelim şimdi. Forma burada mor yap diyor lan. Bizim niye bu formalarda hep İlk formamızda bir siyahlık gelsin arka plana. Dış çizgisini mavi yapalım. Bu forma mavi üzerine olacak. Mavi ve siyah konseptte yaptım ilk formayı. İkinci formayı da kırmızı beyaz yapacağım. Çünkü ben Türk.
Milliyetçisiyim arkadaş.
Şöyle güzel de bir forma yaptık. Böyle 3 formamız var. Burada kendi logomuz olacak. İlişkileri düzenleyelim. İlişkiye gerek yok. Seven sevmeyen kişilere gerek yok. Yani diğer takımların var yani etrafında. Onları Pilot kulüp koyalım bir tane güzel bir.
Arkadaşları var, çevresi.
Manchester City'yi alsam pilot kulüp.
Siktirsin amına.
İtibarımız 10.000 oluyormuş en yüksek. Ben bunu birazcık 6.5 yapıyorum itibarı. Tamam hadi. Moral 20 ise 15 olur. Kulüp seyircisi. Şimdi sizin aboneleriniz de belli olacak. Bunu her abonede arttıracağım. Bunları böyle ayarladım. Nasıl?
Yarram gibi.
Mevcut teknik ekiple devam edeceğim. Tamam hadi edelim. En önemli yere geldik. Ben burada herkesi satıyorum. Tüm kadroyu sil. Önce oyuncu ekliyorum. Messi falan ekleyebiliyor musun lan? Ne iş?
Oğlum ne iş lan?
Ben burada oyuncu yaratacağım. Yarat falan diyor sürekli. Sokturacak bir tarafı. Kendimi oyuna ekliyorum şimdi burada. Doğum tarihinde kendi doğum tarihim yapıyor. 2007 Nisan 27, bak aklınızda bulunsun. Hediye falan atarsınız.
Tamam kardeşim.
Oyuncu verilerini falan oto versin. Mevcut yetenek en düşük değerde olacak. Potansiyelinde 150 seviyesinde olsun. 3.8 milyon oldu bütçesi mesela, olmasın o. Yine farklı isimle başladı. Oo. 1.2 milyon 220'de maaşım var. Şuraya baksa asgari ücret almıyoruz. Yazık günah. Menajerlik tarzına geçelim. Pro lisansım var.
Hamile değil.
Böyle devam edelim. Bir önceki save'in şeyleri zaten bunlar. Kadroda şu an bir oyuncu var yanlış hatırlamıyorsam. Bakalım.
Merhabalar.
Sadece bir oyuncu var kadroda. Gerisi full alt yapı. 7 milyon param var. Bunu ezeceğiz, bekleyin. Birazdan çıkacağım transfer yapmaya. Bak. Güzel transferlerle başlayacağım. Hazırlık maçlarımız da var burada. Onları da oynayacağız. Serbestlerden güzel adamlar indireceğim. Bekleyin sadece. Hedeflerimiz neymiş bizim? Başkan değişmiş. Bu başkan kim lan?
Bu lavuk kim amına?
Yükselme playoff'u falan oyna diyor. Oynarız inşallah. Yerli oyuncu statüsüne hak kazanmışım. Oğlum bizim bu tiple Maraz Ali'ye benzemişiz ya. Kim yaptı bunu ya?
Haruna Kone mi yaptı?
Basson Balonga. Kaç veriyorsun hocam buna? 1.7 milyon çok dedin onu. 2 milyon dedi şimdi, olma. 1'e veriyor mu vermiyor mu? Vermiyorum diyor. Tamam kardeşim.
Tamam kardeşim.
Anthony Martial falan var, gelsin bakayım. Maaş talebimi karşılayamayacağınız diyor. Nereden biliyorsun hocam? Simon Kjaer gelsin. Ya bunlar niye gelmiyor bana ya? İtibarım düşük diye falan herhalde. Hep mi beni bulur lan?
Hep mi beni
Pjanic ne kadar istiyor? Pjanic de istemiyor benimle görüşmek. Veloso rotasyona geliyor. Dur kaç istiyorsun hocam? 18.000 istiyor. Bak güzel. Profili gayet yeterli. Kevin Strootman güzel orta saha. Ama gelmiyor hocam ya.
Sardı bizi aga.
Ahmet Musa çok kötü oğlum, şu profile baksana. Kafa vuruşu 6 diyor mesela. Sivas'ta nasıl barındırdılar seni hocam? Ben olsam kangallara yem ederdim yani. Kusura bakma.
Yapma kardeşim, seni öldüreceğim.
Yunus Mallı 3.5. Yunus Mallı'yı alabilirim. Bir de orta saha çektik. Alejandro Gomez'i önermiş bana. Gelir mi ki? Aa 23.000 aylık istedi la adam. Adeta mükemmel bir adam indireceğiz. Alejandro Gomez'i. Yunus Mallı sözleşme imzalamaz. Gelsin önce. Bedelsiz transfer çok iyi. 3.5 yıldız. İlk resmi maçımız Ağustos'un 13'ünde. Yani bir aydan fazla zamanımız var. Yavaş yavaş yapacağız transferleri. Bekleyin, zamanı var da.
Hepinizi sikeceğim zaman.
Emirhan İlkkan'ı burada kiralasam kaça verirsin? 23.000 para vermem ben. Tamam lan veriyorum 23'ü. Bir orta saha daha kopardık. 3 tane orta sahayı aldık. Hasan Kılıç diyor. Güçlü müsün sen? Bu da orta saha hocam. Takım doldu 50 tane orta saha. Bu ne lan? 3 yıldızlık beki çaktım bile. Kaç para istiyorsun? 3000. Çok güzel. İbrahim Akdağ diyor. Oğlum benim edebiyatçının ne işi var burada? Hocam sen buralar...
Nereden girdin?
Veloso'ya teklif yapmışlar. Veloso gelsin ya. Hurşit'le Ümraniye Keçiören Gücü. Ben yeni takım kurdum reis. Bana gel bence de. Yine sen bilirsin prenses. Eyüp Spor maçı geliyor. Kadroda adam yok. Direkt geçeceğim maçı. Rezil olmayalım boşa. 23 öneri var. Güzel. Buradan topladık kadroyu. Bekle.
Hiç telaş yapma.
3.5 yıldız diyor. Savaşçı orta saha. Bunu da bir yedeğime atayım. 95.000 değeri var. 300.000 istedi. Hani 95'ti lan? Agresifliği 6 olan kanat oyuncusu mu olur hocam? Sinirlenince ne yapıyorsun? Sandalye mi deviriyorsun? Orhan Nahırcı defansif orta saha çok sarar biliyor musun? Şu yeşillere baksana. Tamam 275'e gel. Okey.
Okey.
Hakan Yeşil Trabzon'un efsane oyuncularındandı. En iyi gençlere seçilen bir futbolcu. Ama yani çürümüş, şuraya baksana adam. Trabzon'da da bir maç oynamış zaten, kötü. Guichi Gonda. Aa kaleci lazım bize. İdarelik bir kaleci lazım. Murat Akça bu güzel oyuncuydu, ben bunu biliyorum. Stopere attım bunu. 3 yıldız alıyor mu? Kevin Diks bu pahalıdır oğlum. 450 bin. 450'ye gelirse alırım Kevin Diks'i bu arada. Ama 4 milyon istedi biliyor.
Biliyoruz oğlum.
Acil bir kaleciye ihtiyacım var. 2 gün geçelim, belki bulur bize kaleci. Emir Gültekin'le anlaştık. Yavaş yavaş topluyoruz kadroyu. Orhan da geliyor. 3-1 yani ben atmışım golü bak. Helal lan sana.
Aynı benim gibi bir adam.
İbrahim Akdağ gelmiş, gelsin o da. 3.5 yıldız bak. Çok iyi kadro kuruyor. Veloso da geliyor.
Abi mükemmel bir şey.
Veloso'nun özelliklere baksana, yer lan bu ligi. Yavaş yavaş topluyoruz takım. İbrahim tanıtılacakmış, yok. Kimi tanıttık da İbrahim'i tanıtacağız hocam. Hurşit de gelsin gel.
Cristiano gel.
Alejandro Gomez gitmiş ya. Mükemmel özelliklerle gitti adam. Kaçırdık elimizden.
Elinize vereyim o.
Emirhan İlkan da geliyor, çok iyi. Yavaş yavaş topluyoruz takımı baksana. Kaleci lazım bana. Andre Gomez diyor kaleci. Ben bunu kiralayacağım. Çok bir şey demez herhalde. 15 vermem de yani 6 veririm. 15'in hepsini vereceğim diyor maaşın diyor.
Yok ona götümü de.
Mahmut Taşkıran da geldi. Güzel topluyoruz kadroyu.
Ah ellerim kırılaydı.
Başakşehir maçına geldik. Şimdi bir tık hazır bir kadromuz var. Daha hazır bir kadromuz var. 3-2 bak güzel bir gelişim gösterdik. Yeni transferler atıyor. Acilen bir kaleciye ihtiyacım var. Muhammed Şengezer verir misin? Çok iyi oldu. Muhammed Şengezer'i de alırız. Volkan Babacan 5 yıldız mı? Volkan Babacan niye 4.5 oynuyor? Ne iş?
Oğlum ne iş lan?
Volkan Babacan gelmiyormuş. Bak yeni uzattı diyor. Muhammed gelsin o zaman. Birisi Muhammed Şengezer ayrılırsa benim çocukluğum biter demiş. Bu kadar da abartmayın ya. Öneriler geldi. 11 tane güzel. Stoper diyor. 7.5 değeri var diyor. Benle de aşağı geçmeye başladı bu.
Ben istemedim ki.
Potansiyel 4.5 yıldız. Jens Jakob. Sağ beyime de genç çocuk atarım. Gelsin. 1.5 milyon istedi. 500 vereyim o zaman. Al. 1.5 istedi. Yürü git.
1.5 niye vereyim 2 yıldız adam hocam, deli miyim ben? Standart bek Frankowski. Galatasaray almadı mı bu adamı? Ben ne alaka?
Ne alaka şimdi?
Joan Pey'i alayım stopere 3.5 yıldız. Bunlar hiç aç kalmamış bak. 32 bin aylık maaşı reddediyor. Bak. Dominic Cornes. İkinci ligde önde gelenlerde. Bu ne, peygamber kavmi mi bu? Murat hazır gelsin stoperimize. Bence yeneriz artık, adam var yani, bahaneye gerek yok.
Sikeceğim yapacağınızı şeyi ya.
Muhammed Şengezer geliyor. Emir Gültekin başka takıma gitmiş. Aa baksana, değeri mükemmelmiş ya. Nasıl kaçırıyorsunuz elinizden?
Bize vereyim o zaman.
Bize göre 4'ü geçen insanları almak istiyor. Sağlam kallavi bir stoper çekeceğim. Açerbi gelir mi? 232 bin aylık kulübün tapuyu istiyor. Yusuf Akçiçek var. Fener'de daha değerlenmemiş hali bir de bak. 500 bin istedi. Yusuf Akçiçek'i alacağım ben ne olursa olsun.
Olacaksa olsun ama.
4 yıldız diyor. Furkan'ı almam lazım. Tamam 375 güzel. Furkan Bayır da gelsin. Yusuf Akçiçek gel baba. Yıldız adayı diyor. Bak aslanım benim.
Aslanım benim.
Aynı taktikle bir de forvet çekeceğim yanıma hemen. Gökdeniz Bayraktar 4 yıldız mesela. Gel baba. Bodrum bak harbi yüksek istersen ana 1.4 vereyim sana.
Ananı bir sikerim.
Gökdeniz Bayraktar'ı alayım yanıma. Çok iyi transfer. Şu an tam 10 oyuncu transfer etmişiz. Gelecek yani, bekleyin. Yusuf Akçiçek geliyor. Aslanım geliyor.
Baba geliyor.
Yeteneğe göre sıralasak yetenekler fena değil. En az 3 yıldız var. Afrikalı güzel bir koşucu kanat toplasak çok iyi olur. Prince Ampem nasıl, Ganalı? Hızlanması mükemmel. Ben bunu alırım da yıldızı çok kötü. Yorumlarda anama söyleyecekler abi yıldız düşük, abi yıldız. Biliyorum ben yıldızın düşük olduğunu da yani. Ne yapayım? Simüle edelim bakalım ne olacak. Hatay maçında geçiyoruz. Süper Lig takımlarıyla çok dişe diş gidiyoruz. Debrin'i al diyor. Napoli'de oynayan topçu 1 milyon değeri var. 77 aylık diyor. Muhammed Gümüşkaya alamıyorum. Sen bana 77 bin maaş alan adamı al diyor. Mükemmel transfer. Furkan Bayır 5 yıldız. Şuraya baksana. Oha. Bu ligin Sergio Ramos'u olmaya geldi. 1-0'da bunu yenildik. Birini yenin ya. Yusuf Akçiçek'le Furkan'ı beraber oynatacağım. Taktiğim bu.
Nasıl beyler yeni taktik?
Kamil Ahmet Çörekçi bizim ligde 5 yıldız mı? Ne işin varsa bırak gel. Para falan konuşmaya gerek yok. Caner Erkin transferine döndürdü alım.
Ya dedim ne parası? Geliyorum dedim.
Çok iyi transferler yapıyorum ya. Yani ya da ben öyle düşünüyorum. Ben malım. İnşallah bende mallık yoktur. Bende çıkarsa mallık.
Yarrağı yedik.
Süper Lig'e çıkana kadar yardım etsin bana bu. Gökdeniz Bayraktar bak ben bu adamı bekliyordum. Bu adam da geldi. Hoş geldin.
Çiftçi Kemal.
Gökdeniz de 4.5 yıldız ya. Mükemmel kadro kurmaya devam ediyor. Birincilik maçlarımız başlıyor. Acilen transferi bitirmem lazım. Oğlum benim Yusuf Akçiçek nerede? U19'a falan mı gitti o adam? Benim U19'um yok ki. Bir tek 19 yaş altında şu adam var. Gelsene sen, ne bekliyorsun orada?
Ana anamını bekliyor.
Kamil Ahmet de gelsin. Gram ellemedim. Yükselme oranlarına bakar mısın? Yükselme oranımız 1.01. 1000 lira atsam 1001 lira geliyor yani. Pasif zarar ama. Diyecek bir şey yok. Mükemmel bir kadro kurdum. Bunlar da bahisçiler de hakkını vermiş.
Hakkını da veririk.
900 kombine satmışız. Güzel para da geliyor. Kayıtta bir saati devirdik. Yani like'larınıza bağlı olarak gelecek devamı. 1000 like gelirse hemen yayında bir sonraki video. Birinci Lig'in en iyi genç oyuncu ödüllerinde ben varım. Bak sonunda. İşte bu. İşte bu. Bayburt maçında geçelim. Bayburt'a 5 tane attık. 2 Gökdeniz, 2 ben, 1 Furkan. Bak yeni kadro gelince alacağız demiştim. Ankara Gücü bana teklif yapmış. Hocam yürü git, ne yapayım Ankara'da ben ya. 9000 teklif yapıyor bir de. Allah aşkına harbi kral.
Lan siktir git
Kaptan kimi yapayım? Kaptan birinci kaptan Veloso. Hadi Kamil Ahmet olsun ikinci kaptan. Ligin başını nasıl kaçırıyorum? 3-6 hafta sakatlık ne ya?
Dinde kitapta bile yeri yok.
Burada kadromu doldurdum sonuçta. Ben olmasam da olur. Bir ofansif orta saha çekeceğim arkama. Montiel'i alsam Vallecano'da 4 yıldız diyor. Gelsin Montiel hocam. 25 yaşında 400 bin değeri var. Geçelim Sakarya maçına yavaştan. 3 gün kaldı. Anlaştık. Montiel de geliyor. İlk resmi maçımıza çıkacağız birazdan. İşte beklediğimiz kadro diyor. Zaten elimizde başka kadro yok ki.
Elinize vereyim o.
En iyi kadroyu kurmaya çalışacağım. Gökdeniz at forvete. Şu an yedeğimiz yok. O yüzden çok sıkıntıdayız. 3 yıldız diyor İbrahim Akdağ. Oynuyor mu 3 yıldız? Oynamıyor. Bize hani 3 yıldız dedilerdi bu adamları. Bize acil birkaç transfer daha lazım. Böyle olmaz. Böyle bir başlayacağım. Takımı bildiriyorum. İlk maçıma çıkıyorum. İlk resmi maçım. Forvet'te sivil vatandaş var. Onu görmeyin. İşte Hurşit attı. Lütfen verme offside diye. Gol sayılmaz diyor. Bir tane gol atacaktık. Bir tane gol zevkimiz vardı.
Anasını siktiler.
Bir tane daha atarız. Sıkıntı yok. Hadi. Emirhan orta.
Çatallar şut biz varsak toplar onlar arma.
Kim attı? Gökdeniz attı, işte bu. Bitsin ilk yarı böyle. Sakarya evimizde 1-0'la başladık ilk yarıda. Dengeli de oynayacağım. Bence vermeyiz de. Bir orta daha. İşte bu. Furkan da attı. Mükemmelsiniz. Aslansınız.
Oğlum ağlattın lan beni.
Üstüne bir tane yemeyelim. Yerseniz canınız sağ olsun. Sıkıntı yok. Arkaya kaçırma adamı arkaya. Mustafa Pektemek'ten yedik. Buradan artık verme şansımız kalmadı. Rakip 10 kişi. İlk maçımızdan galibiyetle ayrıldık. Kazandık lan.
Kazandık lan.
Daha buraya benim oyuncum da gelecek. 2-3 transferle bu kadro uçar. Hala transfer diyorum abi. 58 tane transfer yaptın diyebilirsiniz.
Hoca onu söyleyebilir, saygı duyarım.
Montiel geliyor ofansif ortası. Veloso'nun önüne atarız. İşte bu Orhan ilk 11'de. O mutluysa ben de mutluyum diyor. Dilaver gay misin? Kocaeli deplasmanına gidiyoruz. İlk maç beraber kalmışlar. Bu Marcao'dan korkuyorum. Veloso yanında pas attı. Emrah vurdu.
Birdenbire hayatının tümü.
Emrah. Şu Emrah'a bakayım. Alt yapıdan geldi, attı golünü Emrah. İlk yarı üstün kapatacağız. Emrah'ın golü bak. Bu profille bir gol de attı Emrah ya.
Kaan Ayhan.
İkinci yarıda da aynı oynayalım da geçelim burayı da. Çok direkten döndük. Pozisyonlar kaçtı ama yeniyoruz mu? Bu maçı da yendik. Adamsınız oğlum siz. Hem Kocaeli hem Sakarya ikinci sıraya kadar geldi. Gençler Birliği maçı var. Lideri koymuşlar şimdi. Gelsene şimdi sen de Gençler Birliği.
Sikeyim sizi tokat.
Orhami'yi alacağım. Orhami'ye parasını verelim. Beke güzel bir adam attığımı düşünüyorum. Transfer dönemi tam bitmiş değil. Bitmeden kapatmayı düşünüyorum birkaç maçta oynayıp. Siz de yani aklınıza gelen oyuncuları.
Bana yorumlara yazar.
Bugün Emrah'ın dinlenme günü olsun. Kendimi alıyorum ilk 11'e. Benimle ilgili bir şey diyen var mı acaba taraftarlarda? Yorgunluğum yüzümden okunuyormuş. Bu maçta neden ilk 11 başlıyormuş? Oğlum ben istiyorum, sana ne? Bizden sonra en iyi takım bence. İlk yarı 0-0'a da okeyim. Hayır, Orhan Nahırcı kırmızı kart gördü. Sokacağım böyle iş oğlum, sen mal mısın? Hemen geriye çekmem lazım. Kendimi alacağım geri, yapacağım bir şey yok.
Adam olamadık yani, ne yap?
İlk yarıda bir kırmızı kart gördük. Şuraya baksana, adam sakatlamış zaten, kırmızı kart görüyor. Memnunum dedim adamlara, dikkatleri dağıldı diyor. Ne dememi istiyorsunuz? Ananıza mı bacınıza mı küfür?
Şu an kaybedeceğim bir şey yok. Pozitif futboldan devam. Belki Gökdeniz çakar bir tane.
Sanki Tuborg, kurtulmanın da hiçbir yolu yok.
Montiel.
İster yolunda.com, evet çok kral hareket.
Hata yaptık, gelme, yedik DJT'den. Verir misin offside'ı? O offside değil, ben onu gördüm de. Gol geçerli dedi. Gördük yani.
Yapacak bir şey yok.
45'te kırmızı kart gördük. Oyun bir anda çöktü. Boynu bükmelik bir şey yok. En iyiler de yenilir. Şu an çekimin 1,5. saati. Kafam yerinde değil, kusura bakmayın.
Affedersin.
Yenu var bak, 4 yıldız. 26 binde parası var. Yenu gelsin. 4 yıldız diyor. Benito'yu alırım Kanada'da. 350 de sana verdim. Yeni transfer ayağı. Karagümrük'e kadar gelseler de bari. Fatih Karagümrük'le Manisa'yı oynarım giderim diye düşünüyorum. Bu arada bana yardımcı antrenör önerilerinizi de yazın. Baktım baktım bir tane adam bulamadım. Hiç kimse istemiyor benimle beraber olmak.
Maymuna benziyorum abi işte.
Kadro derinliği konusunda sıkıntı yaşıyorlar diyor. Oğlum video başında kadroda bir tane oyuncu vardı. Bu adamlar yokluk görmemiş, bak ben size diyorum. Benito'ya sözleşme verdik. Benito gitmesin ya. Bizim itibarımız daha yüksek, bize gelsin. İmzalamaya hazır. Adamsın oğlum sen. Senin harbiden Önerilen kadroyu kullanacağım.
Tesislerine beton yetmez.
Benle Gökdeniz oynatıyor. İbrahim'i de geride oynatıyor. Yusuf'a falan teklif var. Yusuf Akçiçek'e full peşimizde adamlar. Mükemmel kadro kurdu. Siz de yazın yani transfer mimarim nasıl?
Yarram gibi.
Fatih Karagümrük 15. sırada. Ayarladığım kadroya göre yenilme şansımız olmaması lazım. Eğlenmenize bakın dedim adamlara. Pozitif futbol başlayalım, bir baskılı.
Oldu oğlum kaşar.
Orayızdan gol yedik la. 15. Karagümrük'ten gol yemek ne harbi kriz.
Krize girdim ama.
Emirhan İlkan Furkan'ın asistinde attı golü. Çok iyisin. Korkuttular beni, acayip korkuttular. Orhami'yi de Kamil'in yerini alacağım. Onu da bir deneyelim. Bakalım yeni transferler etki edecek mi? İnşallah eder yani. Etmezse de.
Kime kalmış?
Bir tane de biz ne yapacağız şimdi? Patladık. Çok fazla kızmak istemiyorum da şu yenilgilerin harbi dozu kaçırmayın. Manisa maçında oynayıp gideceğim. Manisa da yeni 15. Hepsi çakıyor 15.lerin bize. Tamam, böylece bitti. 1-1. Kötü bir sonuç değil. Bugünlük de videomuzun sonuna geldik. Çok iyi bir kadro kurdum. Montiel, Poyraz, Gökdeniz. Üstüne bir de kendi oyuncum var burada. Bu videoya da 1000 like gelirse içeriğin devamı gelecek.
Anladınız siz ne demek istedim.
Bu arada yani abi transferlerin kötü falan derseniz harbiden size bu sefer boydan girerim.